Selam. Arkasından koştuğun, kovaladığın, sandığın şeyler bir gün gelip senden hesap soracak. Sanma ki bir dert sadece sende var. Bazen insan yaşadığı ağırlığı kendine bir yazgı, bir yalnızlık gibi sanır. Oysa aynı yükü taşıyıp da onu nimet görenler de var. Çünkü bilirler ki dert Allah'ın kuluna seslenme biçimidir. Kalbin karanlıktan aydınlığa aslında çağrılmasıdır. Para biter, iş bozulur, ticaret durur. Ama dikkat et, asıl imtihan bunların gitmesi değil. Kalbinin neyin peşine düştüğüdür. Rızkın peşinden mi koşuyorsun, yoksa rızkı verene mi tutunuyorsun? Beklediğin kapılar kapanınca neden olmuyor diye sormak yerine Rabbim bana burada ne öğretmek istiyor diye sorabilir misin kendine? İnsan neyin arkasından ölesiye koşarsa imtihanı da oradan gelir. Para için çabalarsın, sabrın paranla sınanır. Sevgi beklersin, kalbin sevgiyi taşıyıp taşıyamayacağına bu konuda sınanır.
Huzur ararsın. Allah seni önce fırtınaya salıp gerçekten huzurun kaynağının o olduğunu anlaman için bekletir. Bazı dertler vardır ki <clears throat> bir kula kendi içindeki pası kazıtmak için verilir. Sabır sadece beklemek değildir. Göğsünü daraltan şeyle Allah'a sığınarak kalbini korumaktır. Dua bazen sonucu değiştirmek için değil, insanı yeniden toparlamak içindir. Bir düşün. Eğer elinden alınan her şey aslında seni yüklerinden arındırmak için oluyorsa, eğer geciktiklerini sandıkların seni hazırlamak için bekletiyorsa, eğer düştüğün yer kalkacağın yerin tam kendisi ise, İnsanda dert büyüdükçe dua ve tefekkür derinleşir. Dua derinleştikçe kalp olgunlaşır ve insan anlar. Asıl kuvvet sahibi olduklarında değil, Allah'a dayandığında açılır. Belki bugün sıkılıyorsun, daralıyorsun. Neden ben diye soruyorsun.
Ama bil ki içinde taşıdığın acı seni tüketmek için değil, seni diriltmek için. Ölmeden önce ölünüz. Rabbine sığın. En koyu gecelerde bile yolunu aydınlatacak olan O'dur. Dert bazen büyük rahmetin kılığında gelir. Vesselam.